Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Kova olanlar, Nisan 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. 1 Nisan'da Koç burcunun 11 derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin 3. evinizde gerçekleşiyor olacak bu yeni ay. Yakın çevreniz, kardeşleriniz, onların hayatıyla ilgili konular, sık gördüğünüz insanlar ya da birinci derece akrabalarınızla ilgili gündemlerinizde bir takım yenilikleri gösteriyor. Bir yeni seyahate çıkıyor olabilirsiniz ya da bir seyahat adına seyahate gitmenizi gerektiren bir durumun içerisinde olma ihtimaliniz de yine mevcut. Kısa vadede bir eğitim programının içerisine dahil olma etkisi de yine mevcut. Ve burası böyle öğrenmek, bir konuyla ilgili yeni farklı ilgi alanları bulmak ve bu konularla ilgili meşguliyetleri de gösteriyor. Böyle zihnin farklı alanlara yorulması, farklı alanları keşfetmesi adına bir yeniliği gösteriyor. Çok hızlı bir şekilde gelişecektir. Özellikle 11 derece Vedik sistemde Revati Nakşatrası'na, Batı sisteminde Alderamin sabit yıldızına denk gelen bir derece. Seyahatler işin içerisinde mevcut, ani gelişen, çok hızlı bir şekilde hemen hayatınızda gözlemleyeceğiniz bir seyahat olma ihtimali de yine mevcut. 5 Nisan'a geldiğimde Mars ve Satürn'ün bir kavuşumu gerçekleşecek birinci evinizde. Bu kavuşum çok önemli. Böyle yanma ya da küçük kazalar vesaire, bunlara dikkat etmekte fayda var. Özellikle natal haritanızda Mars'ınıza bir kare açısı varsa bu çok daha dikkat çekici olacaktır sizin için. Bu kavuşumun genel anlamı biraz böyle hareket sistemimiz, aksiyon alış şeklimizle alakalı bir takım baskılanmaları gösteriyor. Hayatla ilgili çözüm yolu bulmanız gereken ya da bir şekilde bir konuyla ilgili hani neticeye varmasını istediğiniz, aceleye getirdiğiniz bir konu varsa bu çok neticelenemeyecektir açıkçası. Bir baskılanma etkisi söz konusu. Burada sadece kazalar, yaralanmalar, bunlara çok dikkat etmekte fayda var. Hani bir tedirginlik oluşturmak istemiyorum ama kare açısı varsa özellikle bu konu daha belirgin olacaktır sizin için. 12 Nisan'a geldiğimde Jüpiter ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek sizin ikinci evinizde. Maddi kaynaklarınızla ilgili finansal konularda güzel yenilikleri gösteriyor. Gelirleriniz özellikle bu dönemde artıyor olabilir ya da prim usulü çalışan bir bireyseniz bu konularda böyle maddiyatın artacağı güzel destekleri gösteriyor. Kendi doğal yeteneklerimizdir, böyle üretilen üründür. Ortaya koyduğunuz ürünler doğal yeteneklerinizi hayata entegre etmek adına yine destekli bir zaman dilimi. Ve sağ kolunuzmuş gibi düşündüğünüz dostlarınız varsa bunlardan gelen çok güçlü destekleri de gösteriyor. Jüpiter ve Neptün kavuşumu çok olumludur. Sadece tek dikkat edilmesi gereken yanı şu: maddiyatla ilgili hamlelerinizde, böyle para ve finansla alakalı konularınızda.
Hani bir konuya yatırımınız ya da bir şeyler almayı satmayı planlıyorsanız Neptün orada biraz bizi yanılgıya ya da bir puslu sisli bir havaya itebilir. O yüzden maddi konularda hani imza atın, biraz daha dikkat edin nereye ne imza atıyorsunuz ya da hesabınıza geldi mi o para ya da nereye gönderiyorsunuz. Bunlara çok dikkat etmekte fayda var. Maddiyatla ilgili konularda, finansla ilgili konularda böyle bir yanılgıya sürüklenme ihtimalinizi gösteren tek negatif diyebileceğim yanı bu. 16 Nisan'a geldiğimde Terazi Burcu'nun 26 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sizin 9. evinizde. 9. ev özellikle hukuksal süreçlerle çok bağlantılıdır. Böyle mahkeme dava süreçleri ve bu konularla ilgili gündemlerde artık bir konunun bir neticesini gösteriyor. Ya da akademik bir yolda iseniz hocalar ve buradaki ilişkilerde bir takım yeni neticelenmeler söz konusu. Dış ticaret, uluslararası ilişkiler, yurt dışı seyahatle ilgili konular ve gündemler ya da uzaktaki akrabalarınızla alakalı gündemler, üniversite hayatı ve bu konularla ilgili gündemlerde bir meşguliyetin içerisinde iseniz bu meşguliyet artık tamamen kapanacaktır. 16 Nisan'da 26 derece Chitra Nakşatrası'na denk geldiği için detayların çok hakim olduğu bir dolunay ve bu dolunayda böyle her bir parametreyi fazlaca düşünmek, araştırmak. Ama bu araştırmaların akabinde çok parlak, güçlü çözüm yolu bulmak adına da bir etki sunuyor. Ve evli bireyler için eşinizin akrabaları ya da kardeşleriyle olan ilişkilerinizde ve gündemlerde de yine böyle bir meşguliyet vardır. Hani bir pürüz, bir olay. Hani ne zaman bitecek artık bu konu, ne zaman neticeye kavuşacak diyorsanız işte 16 Nisan'da bu neticelenme söz konusu olacaktır. Burada özellikle sorunlar biraz daha mevcut gibi gözüküyor. Çünkü dolunay hani bu alanlarda sizi bir şekilde ilk olarak bir soruna itecektir. Sonrasında bir neticelenme verecektir. 9. ev inançlarla da çok bağlantılı. İnandığınız değerler adına bir döngüyü kapatan bir etki. Her ne değere inanıyorsanız ya da hayatla ilgili böyle bağlandığınız, sıkı sıkıya bağlandığınız konular her neyse o konularla ilgili bir döngü artık tamamen kapanıyor. Burası ile ilgili bir de şunu belirtmek istiyorum. 9. ev ilahi planla da çok bağlantılı. Böyle inançlar ya da böyle içsel inandığınız hani o değerler diyorum ya, ilahi plan vesaire. Burada böyle çok bir dua ettiğiniz bir niyetiniz var ise açıkçası bunun bir neticesini görmek, yani somut dünyayı o duanızın karşılığını görmek adına da bir etki sunuyor. Bu derece biraz bununla da bağlantılı gözüküyor. 18 Nisan'a geldiğimde Merkür ve Uranüs bir kavuşum gerçekleşecek. Bu kavuşum sizin 4. evinizde.
Ev, yuva, yaşam alanlarınızla ilgili böyle biraz marjinalleşiyorsunuz artık, evinize böyle farklı şeyler almak. Ya da evde böyle yuvada rutinlerinizin biraz dışına çıkmak, daha özgünlüğünüzü aktive etmek adına bir etki sunuyor. Ve bir mülk almayı planlıyorsanız ya da gayrimenkulle alakalı alım satım böyle bir döngüdeyseniz, elden çıkarmayı planladığınız bir mülkünüz varsa ya da miras konuları ilgili bir döngüdeyseniz, bu bahsetmiş olduğum alanlarla ilgili biraz özgünlük, marjinallik, daha sıra dışılığın işin içerisinde olduğu bir fikir, bir düşünce yapısını gösteriyor sizin için. Burada Merkür burada çok böyle duygulardan biraz etkilenmeye eğilimlidir. Duygusal bir yaklaşımda olabilirsiniz. Biraz böyle zihin duygulardan daha fazla etkilenerek hareket ediyor olabilir. O yüzden olabildiğince mantıktan şaşmamanızı da öneririm. 27 Nisan'a geldiğimde Venüs ve Neptün'ün bir kavuşumu gerçekleşecek sizin ikinci evinizde. Maddi kaynaklarla ilgili çok rahatlatıcı güzel etkiler sunuyor. Konforunuz çok yerinde, lüks, konfor, bununla bağlantılı Venüs. Biraz keyfi para çıkışlarınız söz konusu, böyle çok elzem olmayan konularda bir finansal çıkışı yapıyor olabilirsiniz. Zaten maddi alanlarınız gayet destekli bu yıl. Burada Neptün ikili ilişkilerde, özellikle gönül ilişkilerinde bir takım böyle belirsiz hamlelerden kaynaklı zihninizi biraz kurcalama ihtimali de var. Purslu bir etkidir Neptün'ün doğası. O yüzden bireyin ikili ilişkileri, evlilik ya da gönül ilişkileri hangi döngüde iseniz biraz böyle purslu, belirsiz bir atmosferin zihin dünyasında yer tutma ihtimalini de gösteriyor. 30 Nisan'a geldiğimde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu çok önemli. Yılın ilk güneş tutulması ve Boğa burcunda gerçekleşiyor. Çok dikkat çekici ve çok önemli olduğu için bu videoda yer vermek istemedim. Ayrı bir videoda detaylarıyla anlatıyor olacağım. Kanalıma abone olur, videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açarsanız videom yayınlandığında bildirim olarak size gelmiş olur. Genel etkileriyle Nisan ayı bu şekildeydi. Sizin için Ebced hesaplamalarında Ya Semi esması çıkmış. 180 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.